Gelin canlar diyelim la ilahe illallah. Gelin canlar diyelim la ilahe illallah. Kalplere işleyelim la ilahe illallah. Kalplere işleyelim la ilahe illallah. Ruhlar secdeye varır, Hakk'ın nurunu görür. Ruhlar secdeye varır, Hakk'ın nurunu görür. Kalplere lezzet gelir, la ilahe illallah. Kalplere lezzet gelir, la ilahe illallah. Kalender Küşadiyan, Ara Can içinde can. Kalender Küşadiyan, Ara Can içinde can. Dilin söylesin her an, la ilahe illallah. Dilin söylesin her an, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah.